Tamam, çok güzel. Geldik Robli.
AVM.
Hayır. Aldın aldın. Oha, 1 ve 2 attı lan.
Nerede Burak abi? Lan Burak abi.
Ben böyle emülatörler pek iyi oynamam diye biliyordum.
Gördün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerimle vs atıyoruz yine 2 ve 2.
I need a weapon.
Bir dakika. Lan ne oldu? Ben kimleyim? Robli. Hoş geldin. Hadi bakayım. Neyi var burada? Oha, AVM falan var. Hadi bakayım oynayalım. Toki VS'leri. Dikkatli ol ama. Oha. AMR almış. Oha. Oo, ben gittim. Ben gittim. Rowley 1v1 atıyor. Helal diyorum. Arkadaşı. Ah be, canı çok azdı. Canı çok azdı, ben öldüm, çok kötü oldu. Molotof geldi. Tamam, çok güzel. Bunlarda ne var? Ha, geri mi doğuyorlar? Lan ben yandım. Tamam. Hayır, açıkta kaldım. Açıkta kaldım. Oğlum ne oluyor? Rowley aldım bunları. Yaptın içeride. Hayat mücadelesi veriyor. Yaşam mücadelesi. Dur dur dur. Dur bir dakika, tümünü açalım da. Sesim geliyor mu?
Hayır, öldüm ben.
Lan kaç kaç.
Öldüm öldüm öldüm. Gördüm.
Ben kaçtım vallahi. Tamam. Support verme. Verme. Info veriyor. Hela, oha, AVM denedi. Dur. Dur biz de bir şeyler deneyelim ya. Olursa olur. <laughs> Ya Robli ne yaptın ya? <laughs> Robli.
Burak abi ne yaptın?
<laughs> Robli bomba attı bize.
Lan sıkmadı. Sıkmıyor. Ay, bir dakika arkadaşlar.
Abi seni vurmuyor. Bak, bak abi haksızlık yapıyorsun bak. Vurmuyorum. Geldin mi? Hayır.
Geldim geldim.
Ay. Canı bir arkaladı be.
Lan mermi bitti. Mermi. Mermi bitti. Yaptın yaptın. Vur vur vur. Lan. Biri daha geliyor.
Hayır.
Geliyor geliyor, dur. Support.
Canı yok, canı yok.
Dur.
Canı yok.
Beni direkt çekti. <laughs> Yok, ölmüşüz. Geldik Robli.
AVM.
Hayır. Aldın aldın. Oha, 1 ve 2 attı lan. Robli.
Sen nesin be?
Tamam. Bir daha geliyor.
Yapma be.
Ya hayır. Ama ben size iyi
<laughs> Aga be
Hayır, burada
yapma.
yapma.
doğacaklar. Burada doğacaklar. Gel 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 gel. Tut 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 tut. Kaç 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 kaç. Vu tu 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 tu.
Yapma be. Relax. Çek. Oha!
Tamam. Oha, Robli şey yapmış. <laughs> AMR'yi de vurmuş. Oha, vuramadım. Vurdun vurdun.
Allah.
Beni çekecek. <laughs>
Ya.
Vurdun, yaptın.
Alırsın.
AMR ve sesi helal be. Dur. Kaç kaç kaç.
Abi bana AMR mi attı?
Aa, kaldırıyor kaldırıyor.
Kay kanka.
Tamam. Çekti beni.
Gelmeyin.
Lan. Bombasına gitti.
Relax.
E ben nanayı yemedim mi şimdi?
Ya canı bir adamın.
<laughs>
Adam canı bir ya.
Bir dakika. Sakin. Sakin Robli. Cam basıyorum. Tamam.
Bırak abi. Aa, ya.
Oha, buradaymış.
Bırak abi çek.
Buradaymış.
Marked a location.
<laughs> Karşılaştılar.
Aldım. Burak abi nerede?
Buradayım.
Ya arkaladı ya.
Arkaladım.
Burak abi neredesin?
Buradayım.
Kapı
<laughs> Öldüm.
Öldü.
Öldüm.
Ölüyordu abi. Nasıl geliyor kanka, yukarı çıkma.
Tamam.
Ölme, onu yapma, relax. Nerede?
Selamun aleyküm.
Ya Burak abi söylemesene.
<laughs>
Arkaladı ya.
Tamam. Geliyorum Rowley.
Abi vuruş. Nerede Burak abi? Lan Burak abi. Ya.
Dur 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 dur. Sakinsin. Burada AVM var mı? Benimki geldi. Amune!
Aa Burak abi.
Oğlum sen nereden çıktın? <laughs> Onlar orada ne yapıyor? Lan oğlum, oğlum var ya, araya aldınız beni, araya. Araya aldınız. Dur. Bekle, bir de Uzi oynayayım. Uzi oynayalım. Oha, Rowley bir şeyler yapıyor aşağıda. Helal oğlum. Geldiler. Geldiler. Lan sıkmıyor.
Burak abi. Burak abi oldu. Burak abi.
Oğlum sıkmadı, sıkmadı.
Oy sana.
Yemin ediyorum sıkmadı. Dur. Sen arkadan niye pusuyorsun?
Vallahi var, vallahi var.
Arkada pusuyor. <laughs> Ben niye aradan gittim? <laughs> Bunlar savaşıyordu. Ben niye aradan gittim? Vurun beni. Dışarıdayım. Vurun. Öldük. Geliyorum.
Elinize sağlık. Vallahi.
Oo, ben ne oldum? Ne oldu lan bana öyle?
Selamünaleyküm.
<laughs> Alan dışına gitti. Lan
Selamünaleyküm.
bana <laughs> ne oldu? 2 dakikada gittik.
Soracağım. Relax.
Ne oldu? Ha, kazandık. Güzeldi valla. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bir maç daha atalım. Hadi bakayım başlayalım.
Ne oldum? Aha bunu bir oldu.
Bugün yine takipçilerimle vs atıyorum.
Burak abi sen ne oldun?
Bir dakika. Tamam. HS'yi kaptın. Lan buradan çıkılmıyordu, bekle. Bekle, kafa gitti. Senin arkadaş oyunda mı dedi mi? Oyundaymış, tamam. Bir dakika şu tümünü alayım da sesi. Tamam.
Abi kilimi çalmam bir şey olmaz.
Oo, bir dakika dur dur hocam.
Vurmaya çalış onu, vurmaya çalış.
Abi güzel bir sprey yapacağım. Abi iki SS'i var.
Kaskı yok, kaskı yok.
İki SS'i var.
O kaskı
Tamam.
İki SS'i var abi canım.
yok.
Gel gel. Sen gel. Sen daha önemlisin.
Gel gel.
Seni kurtarayım.
Tut beni, tut beni.
O da arkadaşını kurtarıyor. Gel. Molotof geldi.
Abi molotof geldi.
Oha. Oha. Dur.
Geldim.
Sakin oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Dur dur. Oo, yandık. Geldiler.
Yetişir mi?
Yetişmez. Ama molotoftan dolayı yetişir.
Molotof attım. Lan git artık.
Yok, geldi molotof, geldi ağzımıza.
Abi öleceğim.
Ağzımıza geldi molotof. Orada orada.
Hayır, kaç kaç kaç.
Abi ya ölebilirim.
Onu öldüremedim.
Ay son saniye.
Abi canları az, 4 body'si var.
Baygın.
Oy dur.
Relax'ın 4 body'si var.
Canı bir, canı bir oyna.
Geldim. Yardım yanında.
Canı yok.
Canı
Aa,
Baydım.
alırsın. Helal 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 helal.
ya yapma be.
Koş koş koş. Helalsin lan sen.
Aldım abi.
Tut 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 tut. Arkadaşını tutuyor, arkadaşını tutuyor. Tutmak bile.
Geldim.
Tamam, biri gitti, biri gitti.
Canım yok ya, sıkma.
Helal abi. Abi sen onu aldım sandım.
Bomba geldi ağzımıza.
Ay bu abi molotof çıktı.
Ben molotof at, molotof at. Bomba atıyor, bomba atıyor,
Tamam, ona
Ben
bomba atıyor.
oturur.
de ona molotof attım abi.
Kaç kaç, bomba atıyor, kaç.
Bombaya oturur. Tam da dediğim gibi oturdu.
Ya.
Dur biraz geriye çıkalım. Bomba gelebilir.
Abi onlar balkona.
Gel yanıma gel.
Tamam balkona giderlerse
Oo, güzel sıktı. Vallahi iyi oynuyorlar. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bizimki gitti. Oo, ben de bombaya gittim.
abi özür dilerim.
Ay.
İyi attı vallahi bombayı.
Öldüm.
Hocam bombayı güzel atarsan yaparsın. Mesela spreyi güzel attı bu. Bu sprey iyiydi. Molotov gelirse yanarız söyleyeyim.
Abi yetiştim.
Yetişmedi sanki dedim.
Geçmiş olsun, şu ağzını açma. Şu ağzını açma.
<laughs> Şam ağzını açma. Dur dur dur.
<laughs>
Uf.
Aa yarıyor. Abi ikisi de orada.
Galiba oynayacak ya.
İkisi de orada.
Biraz yedi.
Abi arkamda.
Dur dur bekle.
Geldim.
Soldan geliyor.
Abi be.
Oha oha.
Yok sıkıştım.
Hadi alırsın bunu bak.
Canım da azdı, canım da azdı.
Burak abi gel bence burada pusalım.
Evet. Orada iyi oynuyorsun ha.
Onlar gelince rush atmayalım diyorum. Abi yardıma geç.
Sen böyle emülatörler pek iyi oynamaz diye biliyordum.
Gördüm.
Dur.
Abi sıkıştım.
Alırsın sen. Yaptın.
Yedi abi çok yedi.
Helal lan sana. Bekle. Buradan oynuyoruz buradan.
Aldım. Ama hani. Rush atıyor oradan biri. Gördüm.
Bekle bekle bekle.
Bir tanesi pencerede.
Oha oha.
Tamam biri gitti.
Adam bir pik atıyor zaten.
Abi
Biri gitti. Sağdan pik at.
Ben tek başıma bir iki atamam.
Bir pik at.
Molotov. Abi Molotov deniyorum.
At bir pik.
Ne oldu?
Öyle kolay değil beni vurmak.
Abi kötü attım. Adamın orada olduğunu düşündüm.
Dur dur sakin sakin.
Bir bomba atıyorum.
Support'tayım seni.
Bak bak bomba atıyor. Bomba atıyor ama. Gelmedi o bomba kardeşim.
Attın lan.
Adana'yı.
Support'tayım seni.
Aldım.
Diğerinin canı az yukarıdakinin.
Abi öleceğim ya.
Dur. Ay yukarıdakinin canı çok az.
Öleceğim. Yapma abi.
Bomba veya molotof at.
Aman molotofum yok abi.
Burak kanka sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Benim elimden gelince oynamaya.
Ya ben sana az önceki maçlar istek falan attım da sen o Erangel'e girmiştin hatta AFK'ydın ya.
Dalsalar alacağım abi de.
İstek atıyorum istek atıyorum kabul etmiyordun.
Dalmıyorlar ki bunlar.
AFK mıydım? Bir oo helal
Aldım abi
Evet.
lan.
aldım aldım.
1 ve 2 attın. Kanka bazen işim çıkıyor da AFK kalabiliyorum oyundayken. Dur
Tamam abi.
Ha ben de diyorum.
dur dur.
2 aydır bak bir aydır bende eklisin daha yeni görüşüyoruz.
HS'si var. Abi canı bir HS bir bacısı var.
Bekle bir daha göster.
Beni bitirsin.
Oo.
Abi bitirsin.
Hocam, hocam arkadaşımızı çekti.
Bitirdi abi. Canı bir de benim olsun.
Dur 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 dur. Bir
Evet.
Abi dur ben çatıya çıkayım mı?
daha göster.
Yanına geleyim mi ben de abi?
Canat.
Gelemedim.
Arkadaşı yanına geçiyor. Ben bir arkadaşımı çekeyim. Tamam.
Tamam abi çek sen.
12-8.
Ben de onu tabii.
Helal. Helal.
Aldım abi. Ben kit basıyorum.
Kanka kılıçla bana oyna beni kurtarırsın. Kılıçla bana oyna. Yakın ara.
Adamı sabit alıyorum.
2 numara.
Adamı çekeyim ben.
Lan Robli, Robli, Estuci, Robli bana oyna.
<laughs> Hocam canı çok az söyleyeyim. Canı çok...
Ses abi.
Arkadaşının canı çok az değil mi?
Evet. Bastı ama canım.
<laughs>
Ya kötü sprey atıyorum abi.
Oha hocam.
Kanka benim
Çok çok fena vuruyor Rowley. Ben de vuruyorum da. Dur bekle. Sakiniz. Sakiniz, molotof geldi sana bir. Yok. Sen onu atmışsın.
Evet abi ben attım. Denedim.
çatıya nasıl çıkıyorsunuz ya?
Oha bende kask yelek kalmadı.
Bırak abi yapma abi.
Bende kask yelek kalmadı onu söyleyeyim ha. Kask yelek yok bende.
Gel sana atayım abi.
Gösterse abi alacağım da kafasını göstermiyor.
Oha. Tamam
Yapma be.
Baygın.
beni bitir artık. Beni bitir. Kask gerek yok çünkü.
Yok.
<laughs> Yo.
Seni asla bitiremem.
Abi alırsan
Yo asla. Bekle bekle. Aldın lan. Helal lan sana.
Ya canı bir.
Helal lan. Lan benim hala kask yeleğim yok.
aldım abi. Yapma be. O çok kötü oldu şimdi. Çok kötü oldu.
Senin takım arkadaşın 1 ve 2 atınca doğuyor mu?
Biraz canını götürdüm.
Abi tamam ikisi de orada.
Dur.
Bana bomba deniyorlar sanırım. Dur abi şuraya geçeyim ben bir.
Lan oğlum.
Molotof atıyor, molotof atıyor.
Bir bomba deneyeyim mi?
Kardeşim o molotof İzmir'e gitti.
Abi şuraya bir bomba attım ben denedim bir tane. Kaçıyor.
Bomba geldi.
Demedi be. Burak abi çok açıktasın dikkat et.
Tamam. Tavsiye için teşekkür ederim.
Yapma abi sana dedim ya.
Ben
Bir şey
Nasıl canı yok?
bloklayacağım.
olmaz canıma da aldım.
Bloklayacağım. Bloklayacağım yaptın. Onu da aldım bak. Vallahi helal olsun.
Bir şeysin ya.
Ben sonunda ölebildim.
Ya sen
Oha 1 ve 2 atıyor lan çocuk. Helal lan sana. Yapıyorsun bu sporu ha.
aldım abi.
Sürün sürün sürün. Victor Reis.
Gidelim abi.
Dur. Molotof geldi.
Biraz heyecanlı oynayalım değil mi?
Molotof geldi.
Çıkın bakayım.
Tamam.
Dur bekle bekle bekle. Sakin. Hocam bu ya. Göster bakayım.
Hadi be.
Sen de göster.
Ya.
Abi canını azalttım biraz alırsın.
Çeksenize beni.
Bana yapma
Oha.
Adam UMP
Çok fena vurdu.
be.
6X oynuyor.
Çok fena vurdu. UMP deneyim dedim.
Bir şey olmaz abi öndeyiz.
Aynen.
Öndeyiz. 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 Sıkıntı yok.
UMP 6X oynanır mı be?
Olabilir. Abi alırsın abi camdakine. Çok kötü sprey attım abi.
Hayır.
Hayır, bomba geldi.
Çok kötü attım.
Bomba geldi bana. Sen iyisin ya.
Abi yapma be.
Vallahi 10 kill sende, bende 7 kill var.
Abi bu ne, herkes
O nasıl yanmadı ben anlamadım.
Olabilir abi.
Helal.
Abi nereden sıkıyorlar ya?
Helal.
Şaşırdım abi.
Halledeceğiz.
Abi siz bir kör olur musunuz?
Abi gör.
Bana oynuyorlar.
Dur bekle bekle.
Aldım. Bir tanesi orada.
Oo.
Kafasını çıkartsa ya hackten headshot yiyecek.
Oo.
Abi şuradan gidiyor. Abi önüme çıkacak yardım et. Öyle yapayım.
Tamam dur sakin. Sakin ben.
Sen az.
Oo.
Helal.
Aldım aldım.
Helal.
Can yoktu zaten.
Dur burada bekle burada.
Aldım aldım.
Burada bekle. Ben çatıdayım.
Aman beklerim.
Yedin.
Ay çok pis yedim abi ya.
Gitti. Var ya full headshot attım.
Abi bana molotof atsana.
Bir
Bir tane body
Öleyim.
dakika ayarlamam lazım.
bile.
Daha Abi HS yok.
Oh my god.
Çok fena vuruyorum. Bir boost basıyorum.
Sen nasıl vuruyorsun?
Ha, bana molotof atsın güzel olacak da. Neyse abi.
Atayım dur.
Oyna oyna. At abi sen tamam helal.
Bir tane bomba attım.
Bomba kafama gelsin he. Tamam teşekkür ederim abi. Ölürüm inşallah.
<laughs> Ölmedin.
Abi ya. Uğraşım buraları yapacağım. Beni bitirsinler. Beni bitir. Helal be. Tamam abi geliyorum.
Oha. Oha.
Helal.
Çok fena sıktı lan.
Güzel oynuyoruz aslında da. Biraz daha bir sen dikkatli oynasan bu maçı alırız.
Ben tek kaldım.
Helal.
Seni kurtarmaya... Şimdi seni mi kurtarayım, dalayım mı? Kurtarayım mı, dalayım mı? Bak gelmeyin, patlatırım kendimi ha ona göre.
Hareket mi çekiyor?
Gelmeyin.
Patlat.
Geliyorum abi yanındayım.
Tamam.
Aldım abi.
Helal.
Aa.
Kilini çaldığım için özür dilerim.
Yok sorun yok, sorun yok. Maçı alalım yeter benim için. Tamam ben köşeme...
Aa yanlış yaptım. Abi çok iyi vurdum.
Ben...
Oy.
Oğlum ben kötü öldüm.
Helalsin.
Yaptın aldın bak. Yaptın spreyini yaptın aldın sen onu.
Canı bir.
Ee,
Canım bir abi ya. Adam ölmüyor ki.
Sorun yok.
sen misin?
Oo, bak Broly çok fena oynuyor.
Ben aldım.
Onu söyleyeyim. İkisi de çok güzel oynuyor.
Hadi be, hadi be.
Ben niyeyse bu maç çok
Ama ben de güzel oynuyorum
Kaskım yok
kötü oynadım ya.
abi.
bu arada.
Bütün killleri sen aldın.
Ama ben de güzel oynuyorum abi.
Kanka senin videolarını izliyoruz.
HS'si var, HS'si var, HS'si var.
Çok iyi oynuyorsun ama biraz canlan.
Vallahi abi seninle ilk defa oynadığım için heyecanlanıyorum da. O yüzden kötü oynuyorum.
Abi o kadar da değil ya. Hayır.
Arkadaşın gitti. Sen de artık gitmen lazım.
Helal abi çok iyi.
Şunu tut bakayım. Bomba attım sana.
Ya hayır, sakın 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 sakın.
Gördüm. Flash attı. Öldüm abi ya.
Çok iyi.
Canı bir. Şurada bak. Canı bir. Git bastı. Bombayı attı. Yaparsın o skoru abi. Adam arkadaşını bitir arkadaşını.
Yok çok kötü. Tamam.
Bırak abi arkadaşını bitir adam.
Ya çekme şunu ya.
<laughs> Çok güzel.
Ya beni bitirsinler artık.
Oy can headshot yedi.
Vallahi sıkıldım. Beni bitirmiyorlar bunlar.
Bu işte. Bu.
Çok mutlu abi.
Bu.
Nasıl? Keşke baygını çekseydim ya.
Gel bakayım.
Helal abi.
Hocam şimdi biraz canlanacağım.
Çok güzel bir molotof attım abi ölüyorum ben. Ölüyorum ben.
Seyit 2 dakika bekle, ben bir sürü arkadaş
Arkadaşını kurtarıyor.
Bayıldım.
Arkadaşını kurtarıyor. Son bir sayı alırsak yapıyoruz söyleyeyim. Göster bakayım.
kurtardım bile.
Şurada bir bomba attım ben abi onların kafasına.
Sakın ölme ha. Bomba.
Ya.
Nasıl ölmedi lan?
Abi çok güzel attım onu nasıl ölmedi?
Sen mi?
Ben gittim, ben gittim.
Yapma Burak abi.
Sen de, sen de, sen de.
Çok iyisin.
Yaptın sen o sporu yine.
Burak abi heyecanlıyım.
Çekil çekil çekil.
Dur beni çeksinler.
Öyle değil.
Geliyorum.
Çok iyisin.
Çok iyisin.
Helalsin.
Abi çok heyecanlandım.
Göster.
Ay. Abi. Onlar iyi oynuyorlar da ama bizim son bir sayımız kalmış.
Oha. Dur.
Yapma be abi.
Çok iyi.
Gel abi. Gel abi gel gel gel. Bize molotof attılar.
Sakin.
Abi. Gel.
Oyna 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 oyna.
Ölmeyelim. Tamam. Hayır öleceğim abi. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hareket etme.
Bomba.
Yetişir. Yetişti. Abi.
Kanka kurtardı. Kurtardı.
Dur bekle, cam basıyorum.
Abi ölüyorum. Abi. Ya öldüm ya. Adam arkaladı. Aşağıda abi ikisi de dikkat et. Çok iyisin bitir.
Helal. Çak.
Ya nasıl?
Helal be Burak abi. Eline sağlık.
Helal. Elinize kolunuza sağlık.
13 kill bende. 13 kill sende. Ben de güzel oynadım.
O Rowley 15 kill almış valla. Relax'ta 7 kill. Relaxlandım valla. Güzeldi. Arkadaşlar sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel maçtı valla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come. Best to give me your loyalty.